Arkadaşlar, bugün Çöp Adam Savaşları oyunundan devam edeceğiz. Ama buradaki boss var ya, boss. Ona karşı birliklerim olacak benim. Hem de iyi bir birlik. Ben ilk başta şövalye bastığımı hatırlamıyorum. Hayır. Niye geldin? Madenci bastım ben. Bak, korktu kaçtı. Gördünüz ya o şövalyeyi. Ben o şövalyeyi... Neyse, gel bakalım gel. Şöyle bir vurayım ben. De nereye gidiyorsun acaba sen? Nereye? Kafa bana. Yani kafa atılmasını biliyorum. Şöyle yapıyorlar ama neyse. Bunların da canı ne çokmuş ya. Vur vur gitmediler. Şöyle madencilerden bol bol basacağım arkadaşlar. Zaten başka çaremiz yok. Ben bir bakayım madencilerimize. Bir iki tane daha çağıralım. Şu an ben şu özel kostümlü normal şövalyemle devam edeceğim. Bu zaten en mantıklısı olur. Bana göre. O da bana göre bakın. Şimdi bize hasar yansıtmaları biraz bizi kötü durumda etkileyecek. Şu an onları takviye çağırmasını hiç istemiyorum. Biraz uzun olacak. VS attırma videoları acaba nasıldı? Bu niye geldi şimdi? Niye geliyor arkadaşlar bunlar? Yerim mi bitti bakayım? Yeri bitmemiş arkadaşlar bunların, neyse. Şöyle iyice bir önce madencilerini, tamam mı? Madencilerini yok edersek bir de bunları artık tamamdır arkadaşlar. Onlar asker basamıyor. Basamıyorken biz basacağız. Arada sırada şöyle de bir vuracağız yani. Düşman takviye çağırma bir kere daha. Tamam. Yavaşça azalttık. Değil mi? Şimdi hesaplarsak 52 52 veya 50 50 vurduğumuzu o zaman baya bir ne desem şununla hasar verebiliriz. Sınav çekenle. Şöyle bir gidiyorum. Ay gidiyorum. Şu an final boss için heyecanlısınız. Ben de biliyorum. Aslında ben de bir o kadar heyecanlıyım yani. Şöyle vurdum. Takviye mi? Aha, takviye. Yani şimdi sizin en güçlü takviyeniz bu. Bu mu? Allah sizi bildiği gibi yapsın.
Arkadaşlar bu ne takviyesi? Düşmanlık takviyesi değil ki bu. Bu takviye bile değil ya. Neyse şöyle vuracağım. İşte bu kadar. Şimdi herkesi geri çekiyorum. Ve sadece bir, hatta olmazsa iki griffon. Önce başka VS'ler de attıralım. Hazır verken 1, 2, 3 ve 4. Tamam, 4 tane gönderdik. Bir bakalım. Hepsi buna ne kadar hasar verebilecek. Herkes merak ediyordur. Tamam. Şimdi şu toksitlerden gönderelim. Bakalım bu toksikler ona ne kadar hasar verebiliyor. Tamam. Gidiyorlar. Burayı izlemenize o kadar da gerek yok. Tamam mı? Bir ses gelmiş olabilir. Şimdi Griffon'u çağırmanın tam zamanı. Şöyle çağırdım. Ve böylece VS başlamış oldu. Saldırabilir misiniz? Şimdi geri çekilin. Sen de gel bak, beni takip et. Tamam mı? Geliyor arkadaşlar. Şu oklardan bir kurtulsun o. Ondan sonra başlarız. Arkadaş gibi gidiyoruz ha. Ama arkadaş değiliz elbette. Düşmanız biz, düşman. O bana 117 vuruyor. Ben ona vuramıyorum. Ya niye vuramıyorum ben buna? Neyse. Geriye bir grifon kalmış. Ben bayağı bir büyü harcıyorum arkadaşlar. Bu sefer de o bize vuramıyor derken vurdu. Şu büyücü dayıdan mı çağırsak? Yok. Şimdi tamam. O değildi. Siz savunmaya geçin bir. Ben şöyle bir iyice vuracağım onu. Hatta heykeli var mı ya onun? Onda bir bakacağım. Yok yani, biliyorum da. Belki az canı kalmıştır falan filan bir şey olmuştur. Yine de bir vurmak istiyorum ben buna. 234. Sen kime bulaşıyorsun? Zaten bir sürü grifonumuz var.
O kadar da değil ama. Şöyle. Vuruyorum da bu devler benim için o kadar da iyi değil ya. Baksanıza dev çok güçsüz vuruyor yani. 120 nedir ya? Bizim altın şövalye bile daha fazla vuruyor. Ah, sersemletmeden vurmam lazım acil. Şu an sanki bizi yenecek. De nasıl yenebiliyor ya? Yenecek mi yenmeyecek mi? Sanırım yenerse helal olsun. Yenerse bu bolsa helal olsun. Şöyle biz de ayak vuruşu. Şöyle iyice bir vuralım. Aha da gittik. Ve tamam yani bir sürü büyü var. Onu anlamış olduk. Kaç vuracak? Bize kaç vuracak acaba? Bir bakayım. Vuramıyor. Biraz garip oldu da neyse. Mızrağımı fırlatırım sana. Niye o tarafa dönüyor ki? Bizim şövalye gelir böyle mızrağı saplar işte kafasına. O taraftan olmuyor mu? Vur gari vur. Vur. Ne basayım ne. Al basıyorum al. Al. He. Ne oldu? He. Bu mu? He. Ne demek istediğini anladım. Hiçbir şey olmadı. Zor. Süre. Toplam süre. Tamam falan filan işte. Arkadaşlar 41. ve 42. misyonları oynamayı unutmayın. Bunu ben size bir söyleyeyim, tamam mı? 41 ve 42. Şöyle ben bir gireyim. 101 42 ve 41 bak. Bunlardan çok güzel veriliyor. Muhteşem veriliyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.